Sevgili izleyiciler, Avrupa'nın ilk ve tek kariyer programı Avrupa Vizyon'dan herkese merhaba. Avrupa Vizyon bu haftada iş dünyasından haberlerle karşınıza gelecek. Ama dilerseniz önce Avrupa Vizyon devam ediyor.
Şimdi Türkiye'nin en Şimdi
Fransa'ya gidiyoruz. Bir kez daha İstanbul'dayız.
Bakalım sakın bizden ayrılmayın.
Şimdi sırada hangi haberimiz var?
Bundan tam 7 yıl önce 21 Mart 2009 yılında Avrupa'nın ilk ve tek kariyer programı olma iddiasıyla yola çıkan Vizyon, bugün aynı hedefle yeni sezona başlıyor. Vizyon, bugüne kadar ekrana geldiği tüm kanallarda başarısını artan bir ivmeyle sürdürerek yayın hayatına devam eden ender programların başında geliyor. Türkiye ve dünyadaki başarılı iş adamlarını ekrana taşıyıp, onların başarısını seyirciye aktaran, başarılı olmak isteyenlere yol gösteren, ihracat yapan ya da yapmak isteyenlere pazar yaratan Vizyon, zaman zaman da ürettiğini Türkiye ve dünyaya pazarlamak isteyenler için bir mecra oldu. Türkiye ve Avrupa'da en çok izlenen Türk kanallarının başında yer alan ATV Avrupa'da ekrana gelen Vizyon, yaklaşık 300 haftadır sizlerin karşısında. Tüm sektörlerde başarılı olan firmaları ekrana taşıyan Vizyon, yayın ilkelerini hiç bozmadan Türkiye ve dünyadaki başarılı firmaları, ürünleri her hafta sizlerin karşısına getiriyor. Gelişen ve üreten Türkiye'nin vizyonu geniş programı Vizyon, turizm alanında yaptığı çalışmalarla da dikkatleri üzerine çekiyor. Türkiye'nin gelişen illeri, ilçeleri, buraların tarihi ve turistik vizyonu da bu program sayesinde Türkiye'nin dışına taşıyor ve dünyaya tanıtılıyor. Türkiye, Almanya, Hollanda, Fransa başta olmak üzere dünyanın farklı farklı ülkelerindeki çalışma arkadaşlarımız sayesinde her hafta Vizyon rengarenk bir şekilde ekrana geliyor. Fransa'da Sevcan Cemtosun,
Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri.
Bu yıl 6.sı düzenlenen Festi Kültürü sizler için görüntüleyeceğiz.
Hollanda'da Ziya Develi,
Werkkleding.nl'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fatih Yıldırım'la birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü açılışta HUTİAD'ın Başkanı Sayın Hikmet Bey de yanımızda.
Almanya'da Adil Palta,
Yanımızda R City Medya'nın sahibi Barış Bey var. Merhabalar Barış Bey. Sevgili izleyenlerimiz, Döner'de dünya lideri olan Birtat'ın yönetim kurulu üyesi Cihan Karaman yanımızda. Bugün her zaman olduğu gibi güzel bir sohbet edeceğiz. Merhabalar Cihan.
Merhabalar Adil Bey.
Ve Selçuk Özkaya her hafta bizlerle Avrupa'daki başarı hikayelerini paylaşıyor.
Sevgili seyirciler, bu hafta Almanya'nın Bavyera eyaletinde Günzburg şehrindeyiz.
Türkiye'den Murat Topçu ve İbrahim Murat da farklı farklı haberleriyle sizlerin karşısına geliyor.
Sayın seyirciler, Gazipaşa Selinus Beach Otel'deyiz. Selinus Beach Otel tam bir harika aile oteli.
Ülkemiz iş adamlarının vizyonunu geliştirmeye yönelik olan hedeflerimiz bundan sonra da devam edecek. Türkiye'nin en önemli pazarlarından biri olan Kuzey Irak'taki yayınlarımızın ardından Türk iş adamları için önemli pazarlar olan Orta Doğu ve Arap ülkelerine yolculuklarımız bundan sonra daha da artacak. Sizi de vizyonumuz içinde görmek isteriz. Her hafta programımızı kapatırken dediğimiz gibi.
Vizyondan bu haftalık da bu kadar. Eğer siz de vizyonuza güveniyor ve programımıza yer almak istiyorsanız lütfen burada görülen numaralardan bizlere ulaşın. Haftaya yeniden görüşebilmeyi diliyoruz. Hoşça kalın. Vizyonunuz her zaman geniş olsun.